Geçen sene benim sınıfta başlattığım bir uygulama vardı. Ee, geçen yıldan hocalarımız bilir. Bu yıl e, biz bunu e, öğrencilerle e, iç içe yapmak istedik e, farklı sınıflarda. Kırmızı koltuk e, konseptinin amacı şu. Burada öğretmenlerimizle öğrencilerimiz arasındaki e, o e, öğretmenlerimizin daha doğrusu bilinmeyen yönlerini e, öğrencilerimizin önüne sunmak, öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz arasındaki bağı kuvvetlendirmek, o etkileşimi sağlamak ve benim için de e, çok değerli biri e, İlhan hocamızla, okul müdürümüzle başlamak istedim. Kendisi de kırmadı. Kuvvetli bir alkış alalım öncelikle. Program şöyle olacak. Ben biraz bahsedeyim sizlere. Ee, hocamızı tanıyacağız, bilinmeyen yönlerini. Ben birkaç soru soracağım. Ondan sonra sizler sorular soracaksınız. Ee, birkaç tane ben e, soru sorunca tabii sizler hani biraz konsepti anlamış olursunuz. Bir de e, bir sonraki programın konuğunu burada hangi öğretmenimizi görmek istiyorsanız biz hafta içi bir anket başlatacağız. Ayda bir yapacağız bu uygulamayı. Ee, ben İlhan hocama söyledim. Ee, böyle sizleri heyecanlandıracak isimleri de konukları da alacağız. Ee, umarım en kısa zamanda bu konferans salonlarının kullanıma açık e, olduğu e, günlerde daha böyle e, ses getiren kişileri de getireceğiz. Ama dediğim gibi siz belirleyeceksiniz. Bir dahaki kırmızı koltukta hangi hocanızı burada görmek istiyorsanız anket başlatacağız biz. Ee, ben sözü fazla uzatmak istemiyorum. İlhan Hocam, seni ben tanıyorum zaten. Şöyle biraz akademik kariyerinden başlayarak böyle e, seni bir tanıyalım hocam.
Valla şimdi öncelikli olarak evet okul müdürüyüm ama kendimi cidden böyle bir misafir konuk gibi hissettim falan, böyle enteresan bir duygu oldu.
Evet. Evet. Amacımız o zaten senin.
Evet, e, böyle hep beraber olmak tabii ki çok güzel. Şimdi e, şöyle, bilmiyorum ne kadar geriye inmek lazım hocam.
Ee, o kadar <laughs> onlar biraz daha çocuklar iner o, o kadarına.
İlkokula kadar ineyim mi ben? Yoksa <laughs> yoksa program kalmaz.
Aynen böyle bir e, üniversiteden alabiliriz hocam.
Evet, e, şöyle diyelim. Şimdi arkadaşlar aslında hiç e, üniversiteyi bitirdim ve öğretmenlik aslında hiç hayalimde yoktu. E, çok farklı sebeplerden ve bazı tesadüfler neticesinde kendimi ben eğitim sektörünün içerisinde buldum. E, sonraki süreçte yaşadığımız bazı durumlardan dolayı öğretmenlik olayının böyle e, yapılacaksa gerçekten hakkını vererek yapılması gerektiğini, yapılmayacaksa da e, kenara çekilmenin daha anlamlı olduğunu gördük ve biz yapmaya karar verdik.
E, bu, bu yıl öğretmenlik ve eğitim hayatımda on dokuzuncu yılıma giriyorum. Bu on dokuz yılın e, yaklaşık olarak on dört senesi bilfiil dershanelerde geçti. Sonrasındaki e, üç yıllık süreçte e, özel bir okulun e, fizik bölüm başkanlığını yaptım. Ve son iki yıldan beri de kurumumuzda yönetici ve aynı zamanda da e, fizik öğretmeni olarak çalışıyorum. Çünkü öğretmenlik bizim için en kutsal işlerden ve asla bileğimizden çıkartmayacağımız bir bilezik konumunda. Şu anda okulumuzda da zaten hali hazırda e, fizik derslerine giren bir öğretmen. Bu kadar yeterli herhalde.
Evet, e, teşekkür ediyorum hocam. E, o zaman e, ben şöyle başlayayım. Hem öğrencilerimiz de konsepti biraz anlamaları açısından. İlk sorularla ben başlayayım diyorum. Birkaç soru ben sorayım. Hocalarımız da soru sorabilirler. E, onlar da. Mesela hocam fizik öğretmeni olmasaydın ne olurdun? Ben bunu çok merak ediyorum. E, çünkü ben İlhan Hoca'nın biz burada e, sanat atölyesi yaptığımızda edebiyatla alakalı ilk katılanlardan biriydi ve ben ciddi anlamda çok şaşırmıştım. Mesela şiirle alakalı bir dinletiydi ve hocamız bir şiir dinletisi yaptık, en önden takip etti. Acaba bilmiyorum e, bir şair ruhu mu var? Yani onu e, sizden dinlemek isterim.
Vallahi hocam
Fizik hocası olmasaydınız ne olurdunuz?
aslında e, çok böyle ilkokuldayken bir cenazeye katılmıştım böyle. İlk hayatımda katıldığım ilk cenaze. Orada e, hoca cenazenin başında şöyle bir şiir okumuştu. İşte bu Yunus Emre'nin bir şiiriydi. Hani mal da yalan, mülk de yalan, var gel biraz da sen oyalan diye.
Var biraz da sen oyalasın abi.
Ben aslında şiirle ilk tanışmam o zaman oldu ve çok hoşuma gitmişti. Ben ondan sonra böyle şiir kitaplarını karıştırmaya başladım. Tabii öyle bir ideal bir e, meslek kıvamında falan filan düşünmedim ama yapmak istediğim olaylardan bir tanesi e, böyle bir deniz kenarında oturup böyle herhalde bir şair falan olmayı isterdim herhalde ya.
Aa, çok güzel.
O vardı yani öyle bir şey. Biraz duygusalımdır çünkü ben.
Yani o
Bana da gidiyor gibi sanki biraz.
<laughs> ben yani dediğim gibi o e, yönde bayağı bir şaşırmıştım.
Seviyorum.
Evet. Peki e, hocam hiç unutamadığınız hocanız desem mesela e,
Hiç unutamadığım hocam,
da ilkokuldan alalım, alabiliriz bunu mesela. Hiç unutamadınız ve neden unutamadınız?
hiç hocam e, buna direkt cevap verebilirim.
Evet.
Lise ikideyken e, bizim bir tane fizik öğretmenimiz vardı. Yanında iki tane kafası çok çalışan bir arkadaş vardı. Ben de onlarla geziyorum diye benim de kafamın çok çalıştığını zannediyordu. E, o zaman böyle e, bizi işte sınavlara hazırlamak için falan bize birer kalın kalın kitap vermişti böyle. Şimdi e, işte bize böyle ödevlendirmeler falan veriyor.
Hı hı.
Neyse haftanın sonunda böyle bir fizik sınavı olduk. Arkadaşlar aldı seksen doksan, ben aldım kırk bir mi kırk iki mi öyle bir şey.
Geldi yanıma. Sen dedi ya dedi nasıl dedi kırk bir kırk iki alırsın dedi. Sana verdiğim kitaba yazık dedi. O kitabı kafama atmıştı. O öğretmenimi hiç unutmuyorum ya. <laughs> Kulakları çınlasın Gül hocam.
Ee, bu arada e, Erdal Hoca çevirince fark ettim. Online'daki öğrencilerimize, varsa velilerimize, evet, ve e, oradan da soru alacağız bu arada.
Evet, merhabalar arkadaşlar.
Online'dan katılan arkadaşlarımız ve öğrencilerimiz Erdal Hocam takibini yapacak. Ee, rica ederim. Ee, peki hocam, meslek hayatı boyunca unutamadığınız öğrenci ya da öğrenciler. Şimdi birçok öğretmen arkadaşımızın enteresan böyle öğrencileri ya da çok değişik huyları olan e, öğrenciler olmuştur. Hiç unutamadığınız.
Yani e, hiç unutamadım. Böyle anımın olduğu çok öğrencim var da böyle hiç unutamadığım bir tane hocam e, öğretmenliğe ilk başladığım yıldı böyle. Stajyer olarak çalışıyorum. Şimdi öğrenciler bize soru sormaya geliyor vesaire. Yanımda öğrencinin bir tanesine bir baktım. Yani zorlasam benimle aynı yaşta. Neyse böyle işte bir soru sordu. İşte soruyu öyle yapıyorum yok, böyle yapıyorum yok falan filan çıkmıyor. Soruyla belki bir yirmi dakika uğraştık. Ama beni sabırla dinliyor. Hiç müdahale etmedi. Ve asıl çıkarttık böyle soruyu. Dedik hocam dedi buradan dedi şunu yapsak şunu yapsak dedi aslında soru dedi hemen çıkmıyor mu dedi. Bir kontrol eder misiniz dedi. O dedim evet çok iyi çıkıyor falan. Ee, bu öğrencim benim e, o zaman bana demişti ki hocam dedi sizde dedi inanılmaz bir potansiyel var dedi. Ben eminim ki dedi çok ileriki yıllarda dedi siz dedi çok iyi bir öğretmen olacaksınız.
Oo.
Bu öğrencimle geçtiğimiz haftalarda bir kahve içtik böyle. Ee, kendisi e, meteoroloji mühendisi.
Oo, çok güzel.
Ee, o öğrencimin o ifadeleri bende çok ciddi iz bırakmıştır yani.
İleri görüşlü bir şey anlamda.
Yani bayağı.
Evet, şimdi e, dediğim gibi az çok konsepti anladınız. E, hocam bazı ben böyle koridorda falan görüyordum. Heyecanlı öğrenciler var. Güzel güzel sorular hazırlamışlar. Dilersen geçelim.
O zaman, o zaman ben yüzümü öğrencilerimize de dönerim falan.
<laughs> Aynen.
Tabii buyursunlar hocam.
E, evet, kimle başlayalım? Nilsu. Evet, Nilsu. Dinliyorum.
Hocam dediniz ya ben öğretmen olmayı düşünmüyordum diye. E, ne düşünüyordunuz veya geçiminizi nasıl sağlıyordunuz?
Tır şoförü olmayı düşünüyorum.
Mikrofon vereyim mi? Orası da duymuyor mu acaba?
Çok ciddi söylüyorum.
Çok özel olabilir, özel.
Yani tır, tır şoförü olmayı çok isterdim böyle.
Ben mesela uzun yolda otobüs kullananlara hep gıpta ederdim mesela.
Evet.
Nasıl kullanıyorlar falan.
Ben bende öyle bir şey vardır. Ben e, uzun yol şoförlüğünü çok severim.
Evet.
E, ve yolculuklarımı da genelde gece yarıları yaparım.
Evet arkadaşlar, dinliyoruz.
Gece yarıları böyle yola çıkmayı severim. Kesinlikle tır şoförü olurdum diye düşünüyorum.
Evet. Evet, başka sorusu olan? Hüseyin, sen soracaktın bir soru herhalde.
Hocam o iptal oldu.
Evet.
İptal ettik onu.
Hem iptal ettik hem zaten Nilsu sordu. İkinci bir planım vardı, onu da Nilsu sordu.
Varsa mikrofon vereyim. En azından online'daki arkadaşlarınız da duysun.
Evet.
Ee, hocam hiç sınıfta kaldınız mı?
Yok, sınıfta kalmadım. Sınıfta kalmadım.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam. Evet.
Allah sizi. Hocam hangi takımlısınız?
Çok şükür Beşiktaşlıyım.
Vay. Beşiktaş.
Teşekkürler hocam.
Yok mu soru? Online'da var mı acaba?
Evet, eğer yoksa ben devam edeceğim arkadaşlar sorulara.
Hocam, hocam peki hiç unutamadığınız bir olay var mı? Hiç unutamadığınız bir olay.
Evet, tamam.
Olay, unutamadığınız olay.
Şey mi bu, okulda mı yoksa okul dışında mı hiç unutamadın?
Hiç unutamadığınız genel olarak, genel olarak hocam, genel olarak.
Tamam.
Genel olarak bir unutamadığınız bir olay var mı ya da sizi etkileyen bir olay var mı?
Ya etkileyen aslında çok olay var da şimdi hep böyle çok e, şey pozisyondan girdik böyle.
İz bırakan diyeyim hocam, iz bırakan.
Hep olayı ciddiye alarak cevapladığım olaylar oldu. Mesela başıma gelen en komik şeylerden bir tanesinden bahsetmek istiyorum. E, çalıştığım bir kurumda aynı bizim merdivenlere benzer bu tarz merdivenler var. Hani çok çok böyle şeydir ya, merdivenlerin üzerinden bir kayma operasyonu vardır ya. Bir gün öğrencimin bir tanesi kol kola çıktık, dedim ki oradan dedim artistlik yapayım kayayım. Oradan kayarken pataküte merdivenden. <laughs>